Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar ikinci dönem birinci coğrafya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılı sorularımız coğrafya hocası nokta com adresinden derlenmiş sorulardır arkadaşlar. Dilerseniz ziyaret edebilirsiniz. Daha fazla örnek yazılı soruları için de yazılıyım nokta net adresimizi ziyaret etmeyi unutmayalım. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Sorularımız klasik sorulardan oluşuyor. Bulunan bir madenin işletilebilmesi için, e, gerekli olan şartlar nelerdir diye sorulmakta. Şimdi biz bir maden bulduk, tamam, bunu işletebilmek için hangi şartlara ihtiyacımız vardır? Düşünecek olursak ilk olarak maden yatağı uzun yıllar çıkartılmaya uygun olmalıdır. Yani bu bir araştırma yapılmalı. Çünkü siz bir madeni çıkarttınız, onu işleyeceksiniz ama ham maddenin arkasının gelmesini de istiyorsun, istiyorsunuz. Ona göre fabrika kuracaksınız ham maddenin olduğu yere vesaire. Bundan dolayı maden yatağının uzun yıllar çıkartılmasına uygun olmalıdır. Maden yatağı uzun yıllar uzun yıllar boyunca kullanıma uygun ol-, olmalı. Kullanıma uygun olmalı. Yani bu bir araştırması gerekilmekte. Maden içerisindeki tenör oranının yüksek olmasını istemekteyiz. Yine tenör oranı da işletilebilmesi için gerekli olan bir, e, faktördür diyebiliriz. Tenör oranı yüksek olacak. Buna dikkat edeceğiz. Yatak büyüklüğü, yani diğer adıyla rezervin de yeterli olması gerekiyor. Yatak büyüklüğünün yeterli olması gerek. Yatak büyüklüğünün, büyüklüğünün yeterli olması gerekmekte. Yine aynı şekilde orada madenin çok olması, rezervin çok olması gerekilmekte. Kullanım alanı yaygın olmalı. Bunu söyleyebiliriz. Ulaşım yollarına yakın olmalı. Ulaşım yollarına yakın olmalı. Hani ulaşım da oldukça önemlidir. O ham maddeyi çıkardınız. E, o ham madde nasıl fabrikaya gelecek? İşte bu da kolay bir şekilde getirilirse o da oldukça önemlidir. Sonra kar getirebilir özellikle olmalı. Hani siz bunu alacaksınız, çıkaracaksınız, işleyeceksiniz, sonra satacaksınız, edeceksiniz. Kendi karınızı koyacaksınız. Kar marjı, vergisiydi, şu suydu, bu suydu derken, e, buradaki hani karın da sizi kurtarabiliyor olması gerekmektedir. Maliyet de oldukça önemli arkadaşlar. Devam edelim ikinci sorumuz ile. Ülkemizde lignitle çalışan termik santrallerden üç tanesinin adını da yazınız denilmekte. Lignit bildiğiniz gibi çok önemli bir kaynaktır bizler için, madendir ve lignitle çalışan termik santrallerimiz vardır. Gelin bunlardan bahsedelim. Öncelikle Soma'daki termik santralimizi söyleyebiliriz. Nerede olduğunu da söyleyelim. Manisa, Soma'da. Sonra Muğla Yatağan'dayı söyleyebiliriz. Yatağan Muğla. Gene orada da, orada da lignitin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ve son olarak üçüncüye de Afşin, Elbistan yani Kahramanmaraş'ı söyleyebiliriz. Elbistan, Kahramanmaraş diyerek bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Bu kısa bir sorumuzdu. Direkt ezber sorusu. Bunları bilmeniz gerekiyor. Üçüncü sorumuza baktığımızda ülkemizde rüzgar santrallerinin bulunduğu başlıca illerden beş tanesini yazınız denilmekte. Rüzgar santralleri neler, nerelerde çok olacaktır? Ee, önce de rüzgar santrali nedir? Rüzgar santrali şöyle bir şeydir arkadaşlar. Hani şöyle düşünecek olursak bir görmüşsünüzdür zaten, pervanedir. E, bu pervane rüzgar gelmesiyle beraber dönmekte. Bu, bu dönmesiyle beraber elektrik üretimi sağlanmaktadır. E, haliyle e, kullandığımız e, madde nedir? Rüzgardır. O zaman biz, yani madde demeyelim, kullandığımız ifade rüzgardır. Rüzgardan kaynaklanılmaktadır. E o zaman biz ne yapacağız? Rüzgarın çok olduğu, rüzgarın çok hızlı sert estiği yerleri tercih edeceğiz ki oradan daha çok enerji üretebilme imkanımız olsun. Bunun için Hatay güzel bir örnektir. İzmir güzel bir örnektir. Bunları söyleyebiliriz. Sonra Balıkesir aynı zamanda. Balıkesir, hani sahil kısmı özellikle. Zaten baktığınızda bu üçünün özelliği nedir? Sahilinin olması, denize kıyısının olması. E, denize kıyısının olmasıyla beraber rüzgarlara daha sertleşmektedir. Bunun yanında İstanbul'u söyleyebiliriz. Çanakkale. Buralar gördüğünüz gibi üçünün de, beşinin de ortak özelliği denize kıyılarının olmasıdır. Ve böylece anlıyoruz ki denize kıyısı olan şehirlerde rüzgar daha hızlı, daha çok esmektedir ve bu da rüzgar santrallerinin e, bulunduğu popüler noktalar olduğunu bize göstermektedir arkadaşlar. Amacımız rüzgarı kullanabilmek olacaktır. dört. Ülkemizin ihracatında ilk sırada yer alan sanayi ürünlerini yazınız denilmekte. Öncelikle ihracat nedir onu bir düşünelim. Bakın ihracat at, atmak, yani ülkeden atmak. Yani ülkeden başka bir ülkeye ürün satmaktır. Başka ülkelere, ülkelere ürün satışına biz ihracat demekteyiz. Bu ülke için çok önemlidir. Ülkeye hani dolar girişini sağlamaktadır. Dışarıdan para girişini sağlamaktadır. Oldukça ülke ekonomisine de yararlıdır diyebiliriz. Peki ülkemiz açısından başlıca ihracat sektörleri nelerdir? Bakacak olursak otomotivi söyleyebiliriz. Otomotiv. Otomotiv şöyle, hani biz diyebilirsiniz biz araba mı üretiyoruz, yeni işte TOGG üretmeye başladık diyebilirsiniz. Ama otomotivi sadece araba olarak düşünmeyin, araba parçaları olarak düşünün. Mesela şu an çok ünlü bir markanın amblemi Türkiye'de üretilmekte. Yani Türkiye'de amblemi üretiliyor, öyle düşünün. Bu bile bir ihracat söz konusudur. Orada ustalarımız, şirketler bu e, amblemi üretiyorlar. Sonra o dünya ünlü markaya gönderiyorlar ve böylece ihracat yapmış oluyoruz. Bunun yanında tekstilden bahsedebiliriz. Hazır giyim, yani tekstil açısından da ihracatta gene önemli bir e, yerde olduğumuzu söyleyebiliriz. Demir ve demir dışı metalleri, metallerde Metallerin ihracatında gene önemli bir yerdeyiz. Çünkü maden ocaklarımız zengin arkadaşlar. Bundan dolayı bu fazla olan metalleri de madenleri de atmış oluyoruz. Ayrıyeten gene çeliği de örnek verebiliriz özellikle. Sonra kimyevi maddeleri söyleyebiliriz. Sonra tarıma dayalı işlenmiş ürünleri söyleyebiliriz. Tarım, tarım ürünleri. Yani tarım ürünleri ülkemize tarım açısından gene gelişmiş bir ülke olduğundan dolayı e, gene tarım ticaretinin, tarım ihracatının da olduğunu söyleyebilmekteyiz. Beşinci sorumuza devam edelim. Kültürü oluşturan maddi unsurlar nelerdir deniliyor. Kültür için bir manevi bir de maddi unsurlardan bahsedebiliriz tabii ki de. Manevi unsurlardan bahsedecek olursak adı üstünde hani manevi olması gerekiyor. Madde maddi olarak olmayacaktır. Ne örnek verilebilir? Gelenek ve göreneklerimiz örnek verebilir, verilebilir arkadaşlar. İşte düğünlerimiz örnek verilebilir. Mesela bunlar hani e, düğün yapılması, edilmesi, işte taziyeye gidilmesi, edilmesi bunlar manevi unsurlardır. Çünkü hani bunlar bir yerde yazmıyor, maddi olarak karşımıza çıkmıyor. Belli bir somutluğu yok. Bunlar manevi unsurlardır. Bir de bunun yanında tabii ki de maddi unsurlar var. Bunlar için neleri söyleyebiliriz? Öncelikle konum, coğrafi konum oldukça önemli olacaktır. Coğrafi konum. Eğer bizim kültürümüz bu şekilde ise e, bunun içine tabii ki de Türkiye'nin, ülkemizin bulunmuş olduğu coğrafi konumunda oldukça önemi vardır diyebiliriz. Çünkü e, biz burada yaşamasaydık da başka bir bölgede yaşasaydık o zaman kültürümüz de bambaşka olabilirdi. Atıyorum, sallıyorum, bizde misafirperverlik çok önemlidir deriz arkadaşlar. E, eğer başka bir ülkede olsaydık, işte evimiz kötü olsaydı veya evimiz çok soğuk olsaydı, etseydi orada belki misafirperver olamazdık. Veyahut da tarımla uğraşan bir ülke olmasaydık o zaman hani gelen misafirlere yiyeceklerimizden, içeceklerimizden ne yapamazdık? İkram edemezdik. Misafirperverlik sağlanamazdı gibi gibi. Hani bunun ucu önü bucağı yok. Öyle söyleyebilirim. Hani size bir örnek olarak verdim. Sonra toprak özelliklerini söyleyebiliriz. Zaten az önce tarımdan bahsetmiştik. Toprak özellikleri de direkt tarımda etkili olacaktır. Su özellikleri keza aynı şekilde su kaynaklarını söyleyebiliriz kültürümüz açısından. Bunlar da maddi unsurlardır. Yani kültür sadece manevi değil, aynı zamanda maddi unsurlarla beraber de ne olmaktadır, oluşmaktadır. Şöyle düşünelim, hani bunun yanında iklimi de söyleyelim hemen, ondan sonra söyleyelim iklim özellikleri. İklim özellikleri etkili olmuştur. Neden? Çünkü şöyle, mesela eski Türklerde e, giyiniş ne nasıldır? Böyle hayvan kürklerinden elbiseler yaparlar, işte e, şapka gibi böyle kasketler yapılmaktadır, edilmektedir. Bunun sebebi nedir? İkliminin hani soğuk olması, iç kesimlerde soğuk olması. Zaten şu an Türkiye'nin iç kesimleri gene soğuk bir havaya sahip karasal iklimden dolayı. İşte bundan dolayı mesela kültürümüzde öyle bir kıyafet vardır. Hani Türk kıyafetleri, atıyorum Türk gelenekleri vardır. Anlatabildim mi? O şekilde. Ve bunun yanında Doğu kesimlerinde şalvar giyilmesi de aynı şekilde iklimden dolayı şalvar giyilmektedir. İşte terletmemesi için, işte tarlalarda çalışırken kolaylık olması için ve benzeri şeklinde. Bakın şalvar da bir kültürdür aslında doğu bölgemiz için. Ondan dolayı bunlar da maddi unsurlardır ve kültürü etkilemektedir. Yeryüzü şekillerini de söyleyebiliriz. Yeryüzü şekilleri. Bunun yanında bazı simgeleri de söyleyebiliriz. İşte anıtlar olur, saraylar olur, az önce bahsettiğimiz kıyafetler olur. Bunlar hepsi maddi unsur olarak kültürümüzü oluşturmaktadır arkadaşlar. altı. Dünyadaki büyük kültür bölgelerinden beş tanesinin adını yazınız denilmekte. Direkt bunları bileceksiniz zaten, başka bir e, şeyi yok. İlk olarak Batı kültür bölgesi, Batı kültür bölgesini söyleyelim. İslam kültür bölgesini diyebiliriz. İslam kültür bölgesi, Slav Rus kültür bölgesi. Kültür, K B yazalım, kısaltalım. Afrika kültür bölgesi, Afrika kültür bölgesi ve sonra Doğu yani Çin'de diyebiliriz. Çin kültür bölgesi olacak şekilde beş tane kültür bölgesini böylece yazmış oluyoruz. Büyük olan kültür bölgelerimiz bunlardır. Ee, hani kültür bölgesi buralar olacaktır. İşte burada medeniyet gelişmiştir, edilmiştir. İnsanlar kültürsel açısından e, birikimleri söz konusudur diyebiliriz. Bu beş yere bilmekte fayda var. Direkt ezberleyin arkadaşlar. Yedinci sorumuz, Türk kültürünü simgeleyen maddi unsurlardan beş tanesini yazınız denilmekte. Yukarıda kültürü oluşturan maddi unsurları yazmıştık. Bu sefer de Türk kültürünü oluşturan maddi unsurlardan bahsedeceğiz. Bunun için ne diyebiliriz? Mesela şundan bahsedebiliriz. At arkadaşlar Türk kültüründe, Türklerde çok önemli bir yere sahiptir. Atı evcilleştirmişler, sonra onu ulaşım aracı olarak kullanmışlar. Sonra at üstünde savaşa gitmişler arkadaşlar. Ee, bunun yanında at kabiliyeti de bir nevi olarak e, bize aktarmaktadır. Çünkü atı evcilleştirmek e, gene hani zor bir süreç olacaktır. Onun yanında at üstünde ok atmalar vesaire, bunlar hepsi hepsi Türklerin e, becerikliliğini işte yapabiliyor olmasını, işte atı bile dizginleştirebilecek güce, e, bilgiye, birikime sahip olduklarını gösterecektir. Bu da Türk kültürünün bir parçası olacaktır. Gene aynı şekilde lale, lale de Türk kültürünün önemli bir parçasıdır. Otağı, çadırlarımız, otağı, hani otağı denilen çadırlarımız şöyle hani geniş bir çadırımız olur arkadaşlar. Eski Türklerden de bunu biliyoruz. Bu da Türk kültürünü zenginleştiren bir unsurdur. Ebru sanatı önce e, çok özellikle gene kültürü, Türk kültürünü oluşturan bir unsurdur diyebiliriz. Yani bize ait bir unsur. Sonra geleneksel Türk evlerini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Türk evleri. Hani bunların hepsi Türk kültürünün bir maddi parçasıdır diyebiliriz.
Sekizinci sorumuz bu sayfadaki son sorumuz. Anadolu'nun birçok medeniyete ev sahipliği yapmasında etkili olan faktörleri yazınız deniliyor. Öncelikle coğrafi konumu olacaktır. Anadolu çok güzel bir konuma sahiptir. İşte hani Türkiye'den bahsedecek olursak bir yarımada ülkesi. Üç tarafı da denizlerle kaplı arkadaşlar. Bunun yanında çok çeşitli mevsimler yaşanabilmektedir. Bunun sebebi coğrafi konumundan dolayıdır. Yani konum oldukça önemli. Coğrafi konum. Ve bunların hepsi bir ekstradır ve bundan dolayı da birçok medeniyete ev sahipliği yapmaktadır. Bütün medeniyetler burada yaşamak istemişlerdir arkadaşlar. Konum, sonra iklim koşullarından bahsedelim. İklim koşulları. İklim neden önemlidir? Çünkü hani şu anda bile iklim oldukça önemlidir. İnsanlar neden doğuya taşınmıyorlar? Çünkü doğunun iklimi çok zordur, çok engebelidir. Neden Karadeniz'e taşınmıyorlar? Gene aynı şekilde iklimi elverişli değildir arkadaşlar. Ama İç Anadolu'ya taşınırlar, Marmara'ya, Ege'ye, Akdeniz'e taşınırlar. Çünkü iklimleri daha hoştur, ılımandır arkadaşlar. Bunun yanında su kaynaklarını söyleyebiliriz. Su kaynakları. Hani yerleşik hayata geçeceksiniz ve yapmanız gereken nedir? Tarımdır. Tarım yaparken neye ihtiyacınız olur? Suya. Ve su nerede çok olacaktır? Su kaynağının olduğu yerde. Bundan dolayı su kaynağı nerede çoksa siz de orada yerleşim göstereceksiniz. Son tarıma elverişli topraklar. Tarıma elverişli topraklar. Özellikle ülkemizin iç kesimleri için bunu söyleyebiliriz. Yeraltı kaynaklarının zengin olması da keza aynı şekilde önemlidir. Yeraltı kaynakları. Bunlar da hani bir yerin e, ev yapılabilmesi için, o yere taşınmak için ilk çağlarda birçok medeniyet için konuşacak olursak oldukça önemli unsurlardandır diyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından devam edelim dokuzuncu sorumuz ile. Burada da aşağıdaki açıklamalara verilen medeniyetlerin isimlerini yazmamız isteniliyor. Okuyalım. Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bölgede yer alır. Tarım bölgede kurulan medeniyetler için oldukça önemlidir. Asurlular, Babiller, Akatlar, Elamlar ve Sümerler bu bölgede kurulan medeniyetlerdir. Bu medeniyetimiz hangi medeniyettir? Tabii ki de Mezopotamya medeniyeti olacaktır. Oldukça önemli bir e, medeniyettir arkadaşlar. Özelliği Fırat ile Dicle nehirleri arasındaki bölgede yer almasıdır. Burada yaşayan medeniyetler de oldukça önemlidir. Asurlular, Babiller, Akatlar, Elamlar, Sümerler burada yaşayan medeniyetlerdir diyebiliriz. Zaten Mezopotamya'yı oldukça sık duymaktayız. Sonra devam edelim. Afrika'nın kuzeydoğusunda Nil Nehri çevresinde kurulmuş bir medeniyettir. Matematik, geometri, tıp alanında gelişmişlerdir. Etrafı çöllerle kaplı olduğu için diğer medeniyetlerle etkileşimi azdır. E, çöl fazla, e, belli başlı bilim dallarında da gelişmişler. O zaman burası da neresidir? Mısır medeniyetidir.
Hani Mısır medeniyeti e, bu alanlarda geliştiğini nasıl söyleyebiliriz? Tabii ki de Mısır piramitlerine düşünecek olursak işte Mısır piramitleri günümüzde bile yapılması oldukça güç bir e, eserken o günkü şartlarla, o günkü işçilikle, o günkü bilgiyle, bilimle yapılması oldukça sıra dışıdır. Hatta bununla alakalı teoriler ortaya konuluyor. İşte uzaylıların yapmasından bahsediliyor, ediliyor. İşte bundan dolayı oldukça e, geliştiklerini söyleyebiliriz. Matematik, geometri ve tıp alanında olmak üzere. Devam edelim. Büyük Okyanus'a paralel uzanan And Dağları üzerinde yaşamış olan medeniyettir. Temel geçim kaynakları tarımdır. Güneşin hareketlerini izlemede uzmanlaşmış ve güneş saatini yapmışlardır. Bu, bu medeniyetimizde İnka medeniyeti olacaktır. Direkt bunu da hani bilgi olarak bilmek gerekmekte. Güneşin hareketlerini izlemede uzmanlaşmışlar ve bu uzmanlıkları güneş saati yaparak tamamlamışlar. İndus ve Ganj nehirleri çevresinde kurulmuştur. Halk kast sistemi adı verilen sınıflara ayrılmıştır. En önemli ekonomik faaliyet tarımdır. Baharat yolu bu medeniyetin kurulduğu yerden başlar. Medeniyetimiz tabii ki de Hint medeniyeti olacaktır. Kast sisteminden direkt bunu anlayabiliriz. Kast sistemi Hindistan'da uygulanan bir sistemdir. Buna göre e, işte belli başlı hmm, şeyler vardır arkadaşlar. Aynı şuradaki piramit gibi işte burada işçiler, işte e, onun bir üstü, onun bir üstü ve en üstte de işte kral gibi işte askerler vesaire, işte yöneticiler vesaire vardır. Ve buradaki insanlar bir üst basamağa çıkamazlar. Yani onların oğulları da evlatları da bu basamakta devam eder. Aynı basamak e, için e, bu kural geçerlidir her basamak için arkadaşlar. Ve bu da tabii ki insanlığa aykırı bir sistem. Günümüzde hala devam edip etmekten ne yazık ki kast sistemi de Hintlilere, Hindistan'a ait bir özelliktir. Ayrıyeten baharat yolu da Hindistan'dan başlamaktadır. Cevabımız Hint medeniyetidir. Sonuncusuna bakalım. Sarıırmak ve Gökırmak nehirleri arasındaki verimli topraklarda kurulmuştur. İpek yolu bu medeniyetten başlar. Barut, matbaa, mürekkep, pusula, kağıt gibi birçok buluşun ortaya çıkmasında etkilidir. Bu medeniyetimiz kimdir? Hangi medeniyettir? Tabii ki de Çin medeniyeti olacaktır. Zaten direkt şurada barut, matbaa, e, mürekkep işte bu gibi e, buluşların sahibi denildiği için direkt aklımıza Çin gelecektir. İşte kağıdı buldular, barutu, matbaayı buldular. Ve ayrıyeten işte bulundukları konumdan da bahsedilmekte. İpek yolu da bu medeniyetten başlar. İpek yolu Çin, e, Çin'den başlamakta. E, baharat yolu da Hint'ten başlamaktadır. Bunlardan bahsedelim. Burada verdiğimiz bilgiler direkt sınavda karşınıza çıkacak bilgilerdir diyelim ve geçelim. Tablo veriliyor. Sanayi tesislerinin kuruluşunda etkili olan faktörleri örnekteki gibi yazınız denilmekte. Hemen bakalım. Çay fabrikası Rize. Etkili olan faktörümüz nedir? Yani çay fabrikası neden Rize'de kurulmuştur?
E, ham maddenin burada Rize'de fazla olmasından dolayı. Çünkü çay fabrikası yapıyorsanız kullanacağınız ham madde çay olacaktır. Ve çay nerede çok üretiliyorsa siz de orada fabrikayı konuşlandıracaksınız. Rize'de çay açısından oldukça önemli bir şehrimizdir. O yüzden ham madde etkilidir diyebiliriz. Şeker fabrikasının Kayseri'de kurulmasının sebebi gene aynı şekilde ham maddeden dolayıdır. Ham madde, şeker fabrikasının ham maddesi nedir? Şeker pancarıdır ve şeker pancarı da Kayseri'de oldukça yetişmektedir. Bu sayede de ham maddeden dolayı fabrika burada kurulmuştur. Tekstil fabrikası İstanbul'da kurulmasının sebebi pazardan dolayıdır. Çünkü İstanbul çok büyük bir pazardır. Burada yerli yabancı e, satıcılar, e, işverenler, e, yani iş yerleri burada konuşlanmıştır. Yani siz tekstil fabrikasını direkt buraya yaparsanız bu ürünlerinizi satmanız daha da kolaylaşacaktır. Bu yüzden pazar etkili olmuştur. Aliağa Petrol Rafinerisi İzmir'de kurulmuştur. Bunun etkili olan sebebi ise ulaşımdır. Çünkü petrol bildiğiniz gibi Batman'da da çıkmaktadır ama neden buraya konu, konuşlanıyor? Çünkü sebebi Batman'da ulaşım çok zordur. Mesela ülkemize şöyle işte direkt kare olarak düşecek olursak Batman şurada desek, İzmir şu bölgede desek, hani e, genellikle tabii nüfus nerede daha çok konuşlanmıştır? Ülkemizin batısında ve bundan dolayı da hani bu Batman'dan çıkan petrolü ülkemizin bu batısına ulaştırmak oldukça zordur ve bundan dolayı direkt batıda olan bir şehire e, rafineri kural, kurularak bu ulaşımdan kurtulmuş oluyorsunuz ve buradaki etkili olan faktör de ulaşım olacaktır. Demir çelik fabrikasının Karabük'te kurulmasının sebebi enerji kaynağından dolayıdır. Enerji kaynağı açısından demir çelik fabrikası Karabük'te kurulmuştur. Demir çelik fabrikasının İskenderun'da kurulmasının sebebi e, ulaşım olacaktır. Hani onu da yine Karabük'le karşılaştıracak olursak Karadeniz'den getirmek mi daha kolaydır yoksa İskenderun Hatay'dan mı? Tabii ki de İskenderun daha kolay olacaktır ulaşım açısından. on birinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki tabloda ülkemize çıkartılan bazı madenlere ait bilgiler verilmiştir. Bu madenlerin isimlerini örnekteki gibi yapmamız isteniliyor. Bakalım. Süs eşyası, pipo ve takı üretiminde kullanılır. Eskişehir'de çıkarılır. Bu nedir maden olarak? Lüle taşımız olacaktır. Bu zaten yapılmış. Diğerine bakalım. Türkiye'de Murgul yani Artvin'de, Çayeli'nde, Rize'de, Küre, Kastamonu'da ve Maden'de, Elazığ'da çıkarılmaktadır. Bu madenimiz nedir? Bu bölgelerde sıklıkla çıkan madenimiz ortak olarak bakır madeni olacaktır. Kablolarda kullanılmaktadır. Divriği yani Sivas, Hasan Çelebi Malatya, Avnik Bingöl, Feke Mansurlu Adana ve Kesik Köprü Kırıkkale'de çıkartılır. Bu madenimizde demir madeni olacaktır. Demiri hani hayatımızın her alanında neredeyse kullanmaktayız.
Kireç taşının başkalaşım geçirmesi sonucu oluşur. Balıkesir, Bursa, Bilecik, Muğla, Afyon, Burdur ve Denizli'de çıkartılır. Bu madenimiz nedir? Zaten kireç taşının başkalaşımı sonucu oluşan madenimiz mermerdir. Bunu onuncu sınıfımızda öğrenmiştik ve burada hani popüler olduğu, nerelerden çıkartıldığı da verilmiştir. Direkt bunu mermer diyerek yapıştıracağız. Bu madenin yüzde seksen beşi gübre olarak kullanılır. Bingöl, Bitlis, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa ve Mardin'de çıkartılır. Mazı Dağı'nda işlenir. Madenimiz fosfat madeni olacaktır. yüzde seksen beşi doksanı sondaj sektöründe kullanılmaktadır. Alanya, Gazipaşa, Elbistan, Çanakkale, Eskişehir, Giresun ve Muş'ta çıkartılır. Cevabımız barit madeni olacaktır arkadaşlar. on ikinci sorumuza devam edelim. Yukarıdaki haritada ilk çağda Anadolu'da kurulan medeniyetlerin yerleri ve önemli şehirleri verilmiştir. Bu medeniyetlerin isimlerini aşağıya yazınız denilmekte. Bir numaralı medeniyetimize baktığımızda Efes, Milet, antik kenti de bulunmaktadır günümüzde arkadaşlar. İzmir'de İzmir, Efes. Bundan dolayı da burası e, neresi olacaktır? İyonlar medeniyetine ait olacaktır. İyonlar medeniyeti günümüzdeki Yunanistan medeniyetidir. Ee, arkadaşlar şurada bulunmaktadır. Yunanistan için konuşacak olursak o zamanlarda işte burada e, bir medeniyet oluşturduklarını da söyleyebiliriz ve burada medeniyet açısından felsefe burada ortaya çıkmıştır. Bunun başlıca sebepleri hoşgörünün olması, liman kentinin olması vesaire vesaire söylenebilir. İki numaralı yere baktığımızda e, önemli bir şehri Sart olarak veriliyor. Bu bölgedeki medeniyette Lidyalılar burada yaşayacaklar arkadaşlar. Ve Lidyalıların en önemli özellikleri de parayı bulmaları olacaktır. Gordion'a baktığımızda Ankara ve çevresinde e, konuşlanmış bir medeniyettir arkadaşlar. Ve bu medeniyette Frigler medeniyeti olacaktır. Önemli bir şehri ise Gordion şehridir. Hatuşaş'a baktığımızda ondan önce üçü unutmuşuz. üçü yaptık pardon. Hatuşaş'a baktığımızda Hatuşaş'ta Çorum ve çevresinde diye gösterebiliriz. Ve medeniyette zaten hani e, belli olacağı gibi Hititler olacaktır. Hani Hatuşaş, Hitit. Oradan da varsayım yapabilirsiniz. Tuşba'ya baktığımızda Tuşba'da arkadaşlar medeniyet olarak Urartulara ait bir şehirdir diyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. İlk başta dediğimiz gibi yazılı nokta net adresimizden diğer yazılı sorularına da ulaşabilirsiniz. Kanalımızdan da yazılı videolarına ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuza da like atanlar bu sınavı yüz alarak geçsinler diyelim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.